Uzman klinik psikolog Levent Kayıkçı ben. Bugün sizlerle ülkemizdeki ve dünyayı kasıp kavuran aslında şu anki salgınla ilgili konuşmak istiyorum. Fakat salgının kendisini anlatmayacağım size. Salgının bize bıraktığı veya şu anda geliştirdiği etkiler üzerine konuşmak istiyorum. Arkadaşlar şu an maalesef ki bir dijital oyun ve sosyal medya bağımlılığımız var. Ciddi düzeylere ulaşmış durumda bu. Maalesef kendimizi engelleyemiyoruz ve bu noktada neler yapabileceğimizi de bilmiyoruz anladığım kadarıyla. Şu an içinde bulunduğumuz süreci çok olumsuz hale getiren bir durum var. Dışarıda bir salgın var. Evde bulunduğumuz bir sürecin bize yansıması var. Arkadaşlar dışarıda bulunduğumuz salgın kadar bizi etkileyecek en önemli şey evimizde şu anki zamanımızı mümkün mertebe uygun şekilde kullanmamaktır. Bu da en az dışarıdaki salgın kadar kötü ve bize zararı olacak bir şeydir. Ben size bu konuda beş tane öneride bulunacağım. Bunları yaparsanız mümkün mertebe hayatınızda da çeki düzen vermiş olacaksınız. En azından sosyal medya veya dijital oyun bağımlılığınızı bir nebze de olsun azaltabileceksiniz veya kontrol edebileceksiniz. Çok önemli bir şey bu. Birincisi, bir kere gündelik hayatınızda yapacağınız şeyleri bir planlayın. Hepimizin yirmi dört saati var. yirmi dört saat boyunca neler yapacağımızı kendimiz belirleyelim. Sizler de bunu yapın. İkincisi, listele. Neleri listeleyeceğiz? Bakın normal hayatta yapmak isteyip de yapamadığınız bazı alışkanlıklarımız var. Hedeflerimiz var. Bunlar neler? Bunları bir düşünün. Neler olabilir bunlar? O listenin içine bunları koyun. O gündelik planların içine bunu koyun. O normal hayatta yapmayı isteyip de yapamadığınız ama şu an imkanınız olduğu halde yapmadığınız şeyler neler? Bunları bir düşünün ve bunlar için bir şeyler yapın. Üçüncüsü ise oyunlar, dijital oyunlara ve sosyal medyaya ayırdığınız süreyi belirleyin. Bu çok önemli bir adım aslında. Çünkü buna vereceğiniz karar, bunun cevabı sizin bütün hayatınızı şekillendirecek olan, şu anki süreci şekillendirecek olan şey budur. Örnek veriyorum, iki saat ayırın, üç saat ayırın. Belli bir süreniz olacak muhakkak ama bu sizin kontrolünüzde olsun. Buna özen gösterin. Dördüncüsü ise kendinizi keşfetmeye çalışın. Malumunuz e, sosyal medyada görüyoruz. Belli bir süre kullandığımız sosyal medyada görüyoruz. Bayağı ekmek yapmayı beceren arkadaşlarımız var, insanlar var. İnsanlar aslında ekmek yapabildiğini keşfettiler. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Hayatınızın keşfedilecek yanlarını bulmaya çalışın. Aslında yapabilirsiniz bunu. Hatta ekmeğin yanında bazen şunları da görüyorum. Mesela sufle yapımını görüyorum. Neler kullanılır gibi. Bence güzel alışkanlıklar da edinebiliriz şu anki süreçte. Bunları yapın. Ve beşincisi, asıl önemli olan da hayal kurun. Hayal kurmamız gerekiyor çünkü bu süreç bir noktada bitecek. Geleceğinizi planlayın, hayalini kurun. Müzik dinliyorsunuz, hayal kurun. Kitap okuyorsanız hayal kurun. Sosyal medyaya giriyorsanız hayal kurun. Bakın özenin demiyorum, hayal kurun. Bu salgın bittikten sonra neler yapmak istiyorsunuz? Bunları planlayın. Bunların hayalini kurun. Aslında güzel şeyler sizi motive edecektir. En azından evdeki o sıkıntılı süreci bastırmanıza yardımcı olacaktır. Son olarak şunu unutmayın ki arkadaşlar, iradenizi alışkanlıklarınızdan daha güçlü hale getirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.